Hey, uyanın bakalım, uyanın.
Oo, bu da ne lan böyle?
Uyan bakalım.
Allah! Bu ne lan böyle? Öcü, öcü. Allah! Aha.
Uyanın lan.
Allah!
Ana.
Squid Game rüyamıza girdi. Bu ne lan böyle?
Ne oluyor lan?
Lan.
Abi?
Sakar düşeceksin. Dur dur düşeceksin.
Lan neredeyiz? Fakir. Aa, bunlar ne lan böyle?
Hey, uyanın dedim size. Sizleri kaçırdık.
Aha.
Bizi niye kaçırıyorsun bacım sen ya? Ne işin var sizin bizle? Allah'ım yarabbim. Hep ikiniz yüzünüzden var ya.
Konuşmayın. Konuşmayın dedim size. Şimdi bize hizmet edeceksiniz. Etrafı genişletin bakalım.
Etrafımı genişletelim.
Abi nasıl yapacağız abi onu? Etraf bloğun var mı?
Etrafı niye biz genişletiyoruz?
Aa, burada bir tane blok var.
Heh, kır kır kır. Aha, bu ne lan?
Aha lan.
İnek çıktı.
Sınırsız blok.
İn lan aşağı.
Dur lan niye vurdun fakir, yemeğimiz yok. Arkadaşlar bu ne ya?
Yani.
Etrafı genişletin dedim size. Bana emredeceksiniz, tamam mı dedim size.
Allah. Emredeceksiniz falan diyor abi, ne yapacağız?
Bilmiyorum niye emir ediyor onu da anlamadım. Durun hanımefendi ben size şöyle bir arkanızdan blok koyayım. Düşmeyin siz.
Sen konuşma, bana yardım et.
Vallahi düşecek yoksa. Tamam tamam oldu mu?
Oldu, tamam. Şimdi bana hızlıca güzel bir ev yapın bakalım. Hızlı olun, tamam mı?
Aha.
Yoksa hepinizi öldürürüm bak. Silahımı çıkarttırmayın bana.
Evi nasıl yapacağız arkadaş? Blok mu var?
Bu ne ya? Arkadaşlar eziyet çekiyoruz bildiğiniz. Squid Game yaratıkları bize tek blok atmış. Kaçacak bir yerimiz bile yok ya. <laughs> Abi hep senin yüzünden var ya, kesin bir şey yaptın yine.
Benim yüzümden mi? Sence benim yüzümden olabilir mi burada fakir varken?
Fakir,
Ne aşağı.
Lan ulan yemeği niye aşağı
fakir ne yaptın lan?
Ya yer yok orada ya.
atıyorsun?
Allah Allah.
Fakir doğru söyle, ne yaptın lan bu sefer? Doğru söyle.
Ben bir şey yapmadım ama yemek buldum.
Yemek mi buldun?
<laughs>
Yemek ver lan. Yemek ver, ağzını burnunu kırarım.
Bak bak nasıl yiyeceğim, bak bak. Nam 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 nam.
Heh.
Oh.
Balığı da yiyor, balığı da yiyor. Bak hele şuna.
Çok konuşmayın.
Şöyle.
Bana hemen bir yemek hazırlayın bakayım.
Aha çok güzel yemek olur bundan.
Ne oluyor ya?
Veririz bebeğe işte.
Dur, şunu bebeğe verek abi. Öldürün lan, vurun, sen vur, dur.
Lan dur aşağı düşecek.
Hey, bana vuruyorsun bak fakir.
Tamam. Al yemek ye. Ona.
Bana bak fakir. Bir daha öyle haksızlık yaparsan seni aşağı atarım ve öldürmeye başlarım.
Ona.
<laughs> Ne oldu lan fakir?
<laughs> Ne oldu fakire?
Sesin çıkmıyor.
Konuşuyor sabahtan beri.
<laughs> Şunu hemen çevirelim.
Şöyle arkadaşlar, tamam, bunları böyle hallettik. Oh oh oh.
Bir crafting table yapalım şuraya. Heh yaptım.
Tamam siz yapın abi, yapın yapın. Ben biraz etrafı genişleteceğim. Şu bebek falan arkadaşlar ölmesin de şimdi ölürse var ya ağzımız yüzümüzü dağıtırlar. Hemen şöyle etrafı dağıtmaya devam edelim. Bizden ne istemişti abi? Ev mi istemişti?
Ev istedi, bir de yemek istedi.
Hadi ya, hızlı olun artık.
Yemeği ben attım gerçi.
Ben kendim ev istiyorum.
Of of.
Tamam ya başlayacağım evine. Odun da çıkmıyor, hep toprak çıkıyor. Bu ne ya?
Tamam şurayı kır lan. Lan yeter yok, ne olur git abla, git abla.
Lan.
Tamam. <laughs> Kavga ediyorlar. <laughs> Edin bakalım kavga edin. Şöyle arkadaşlar alalım.
Aa sandık. Lan sandık gitti.
İnek geldi.
Kim kırdı onu ya?
Kim kırdı lan?
Ben kırdım da kime geldi?
Aa bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Ne var sandıkta ver bakayım.
İçinden al.
Dur sandık atıyorum abi. Şöyle katayım bir. Hop. Eşyalarınızı buraya katsanıza, ben eşyalarımın hepsini kattım.
Tamam.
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 Bunu da atalım. Ben şu odunları alıyorum, bir şey yapacağım.
Evi ne zaman yapıyorsunuz? Ne zaman evi yapıyorsunuz bakalım?
Yapıyoruz yapıyoruz. Sen bir dur ya kardeşim, bir dur ya. Şöyle uzağa hemen bir yer yapayım.
Eşyalarımızı yapıyoruz abla. Eşyalarımızı yapıyoruz. Vallahi öldürme.
Öldürmeyeceğim sizleri. Eziyet çektireceğim. <laughs> <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
5 1 2 3 4 5.
Bir de gülüyor böyle pis pis.
Tamam.
Aha dur.
Bunun içini kapatacağız.
Dur kardeş lan buradan.
Buraya ev yapacağız.
Tamam öldürdüm babasını.
Sakar buraya ev yapacağız.
Nereye, oraya mı? Tamam.
Yapıyorum işte. Tek buraya istedi.
Yapak bakalım arkadaşlar.
Şu odunları da ver.
Vallahi daha sonra bir de yemek istedi. Şöyle hızlıca şunları halledelim.
Gençler dedim. Hadi hızlı olun biraz daha, hızlı olun. Fazla kırmanız lazım. Bizlere daha yemek yapacaksınız. Evi yapacaksınız. Daha sonra bize daha hizmet edeceksiniz. Daha çok işiniz var.
Allah Allah.
Taş verin bana.
Heh, ana! Abi işte öldü lan.
Ayağım kaydı ya.
Abla bizim eşyalarımız gidiyor ama.
Beni hiç alakadar etmez. Bana hizmet edeceksiniz. Ben sizleri kaçırdım ve sizi öldürmek istemiyorum. Bak öldürürüm yoksa ha.
<laughs> Bu ne ya? Fakir ağzını burnunu kırdım.
Ya Sakar bir şey diyeceğim. Taş
Hep senin yüzünden.
Ona ne vuruyorsun lan?
bulamadınız mı hiç ya? Taş lazım, taş taş. Alo.
Taş mı? Abi taş çıkmıyor ki, bu ne ya? Arkadaşlar.
Nasıl çıkmıyor? Biraz hızlı kırın şunları ya. Taş çağına geçelim artık.
Kırıyoruz. Fakir sende taş falan vardır ya. Taş versene abi şey.
Ya hiç çıkmadı.
Çıkmıyorsa git bir şey bul ya. Bir yerden bul ya.
Ya bir şey nereden bulayım?
Neyse ben abi şey yardım edeyim.
Neyse tamam ben halledeceğim.
Sen kır ya. Sen kır.
Şunları bir düzelteyim.
Sende vardır abi. Bir türlü bulursun sen. Neyse geldim ben yardıma geldim. Al abi şunları al. Bak bu odun verdim, bunu verdim, bunu verdim. Biraz da yemek vereyim abi al sana. Karpuz verdim. Neyse biz kırmaya devam edelim arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Fakir kaç tane eşyan oldu?
Valla sandığa koyuyorum ki biriktikçe.
Koyuyor mu? Bakayım bir tane daha. Vay vay vay. Tamam tamam, sandıkta varmış arkadaşlar. Topraklarını al. Aa abi taş kazmamız var.
Taş kazma var da bana balta lazım. Bak şu odunları yanlış koyuyorum, kıramıyorum. 2 günde kırılıyor. Gıcık oldum.
He. O zaman.
Ya.
Ya fakir bir tane taş ver. 3 tane taş ver.
Sus ya, taş çıkmadı daha.
Ver ya ver. Vardır vardır sende ver.
Aa, bende yok.
Ya nasıl yok ya? Çık lan biraz sen dışarı kontrol et. Abi kırsın biraz. Abi gelsene sen.
Dur bir dakika Sakar. Şurayı bir halledeyim önce.
Tamam.
Şuraya bir kapı yapsana sen, boş boş geziyorsun.
Kapı mı? O zaman arkadaşlar şu diğer odunlardan bir kapı yapalım. Hop şöyle. Tamam. Bu ne ya? Bunun şekli çok kötüymüş ama olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizdekileri kullanmak lazım.
Of, çok fazla zaman kaybettiniz. Hadi hızlı olun biraz. Fakir sen de hızlı ol.
Tamam ya, kırıyorum işte, taş gelmiyor.
Hızlı ol lan, hızlı ol.
Bana bağırma, döverim seni ha.
Biliyorsun lan, bana vurabiliyor musun sanki?
Ha? Fakir vurabiliyor mu lan?
Vuramazsam da döverim.
Fakir vur bakayım bir tane.
Yok vuramıyor.
Of ya. Elimde arkadaşlar bir elmas kılıç var. Fakire bir tane vursa var ya yerde yiyecek.
Yok ya. Kime vuruyor?
Vuracak oğlum sana, bekle sen. Şöyle arkadaşlar.
Ya gelsin de kırayım onun dişlerini.
Ne yapacağız?
Şu sandığı falan içeri taşıyın. Boş boş konuşmayın hadi.
Tamam tamam, ben içeri taşıyorum abi. Şöyle arkadaşlar bütün hepsini alayım bir. Tamam, bütün eşyalarımızı aldık. Hemen sandığa falan alalım.
Ya bu niye level atlamıyor ya?
Fakir valla level atlamıyor herhalde o.
Sabahtan beri kırıyor anasını satayım, sadece şey geliyor. Hayvan.
Normal eşya mı geliyor?
Yok hayvan geliyor sadece. Baksana 50 tane hayvan oldu adada.
Vallahi ben de biliyorum vallahi. Onun level atlaması lazım. Şöyle arkadaşlar tamam, çalışma masamızı da kattık. Hop tamam, her şeyimiz hazır. Şöyle eşyaları da sandığa katalım.
Yürü git lan. Seni içeri almayacağım.
Vallahi. <laughs> Abi masum masum bakıyordular.
<laughs> Almayacağım onu içeri, gelmesin.
Keşke alsaydık. Lan öldün mü? Aa ölmüş vallahi. <laughs> Aa burada duruyor.
<laughs>
Gel lan gel içeri gir gel gel. Gel lan gel. Gelme sen gel. Ağzını burnunu kırarım. Allah öldü lan. Neyse var ya. Fakir çıktı mı?
Yok hala çıkmadı.
Fakir artık ver ya vallahi Allah. Gelişme gelişme dedi, kaç tane kırdın ha.
Ya al ya.
Oha fakir oha.
Allah.
Abi şuna bak ya.
<laughs>
Abi.
Ne oldu ya?
Baksana kaç tane taş çıktı, bak bak. 1, 2, 64 çıktı.
Ulan fakir, ulan fakir, al şunun yarısını. Çık bakayım. Bu arada ev bitti büyük bir ihtimal. Bu da son bloğum.
Vay, sonunda evi bitirmeyi başarmışsınız. İlk göreviniz bitti.
Nasıl olmuş?
Ev güzel olmuş. Şimdi bana güzel bir yemek hazırlayın bakalım.
Yemek mi? Yemek yemek.
Tamam fakir yapsın onu da ya.
Şunları öldür de pişir.
Fakir yapsın onu da.
Fakir hadi sıra sende. Yemek yap bakayım.
Ya ben blok kırarım sadece.
Tamam hadi çık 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 çık. Sıra bitti.
Ama düşeceğim lan, dur.
Birazdan kıracağım.
Dur kılıç ver bana. Taş ver bana.
Heh, al veriyorum. Al, 32 tane verdim yeter sana. Şimdi arkadaşlar fakir güzel bir yemek
Hehe.
Ya vurma.
yapsın bakalım. Böyle inekleri falan kessin.
Bak taş çağına geçtim. Hepinizi öldürürüm valla.
Daha sonra göreviniz devam edecek. Hızlı olun.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi ne yapacağız?
Abi yemek yapın dedi.
Yemeği yap. Ondan sonra ne yapacağız?
Daha sonra söyleyeceğim. İlk önce bir yemeğimi getirin bakalım.
Hayda, bize hizmet ettiriyor.
Tamam bekle. Tavuk yer misin?
Şuna bak ya. Lan.
Aha tavukları falan kesmeye başladı fakir. <laughs> Arkadaşlar var ya, bu fakir tam bir manyak. Şöyle hemen gidelim de şeylerimizi alalım, topraklarımızı.
Tavuk eti mi yersin, koyun eti mi? Yoksa dana eti mi?
Ben tavuk eti yerim. Vallahi billahi en sevdiğim tavuk etidir.
Sen ne yersin?
<laughs>
Ben et yerim lan, et et.
Tamam domuz, inek eti mi, koyun eti mi, domuz eti mi, çabuk söyle.
<laughs> Sakar orada kaldı.
Sonra lan istediğimi yerim, Allah Allah. Her şeyi yap bana.
Sen dayak da yersin.
Sakar dur ya. Ayarlıyorum ben. Sen ne yapıyorsun ya?
He? Yapayım mı?
Ya boş yere mi yaptım ben bunları? Çekil şuradan ya. Madem büyüteceğim başta söyle.
Ama abi çok küçük.
Şuna bak ya.
Al bakayım bunu sen.
Hiçbir işe yaramıyorsunuz ikiniz de.
Aa eti veriyorum Sakar. Eti veriyorum. Sakar Sakar eti veriyorum. Al bu senin. Al bu da senin. Alın bakalım. Oldu mu?
Tamam. Hepsini şimdi aşağı. <laughs>
Aşağı mı atayım? Ulan manyak ya.
Bebek hanım, bebek hanım. Vallahi bak bunlar hiçbir şey yapmıyor. Bak evi de ben yaptım. Bunlara bir ceza verin ya.
Onlara şimdi çok güzel bir ceza vereceğim. Hadi bakalım şimdi gidip tarla yapmaya başlayın.
Aha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya vah vah vah.
Başlayacağım arkadaş ya. Şunu kırayım.
Seni aşağı atarım bak. Vallahi aşağı atarım bak.
<laughs> Tamam tamam. Yapmıyorum abi.
Gel gel.
<laughs> Özür dilerim, tamam tamam. Arkadaşlar abi vallahi kışkırttım ya. <laughs>
Keserim lan seni burada. Ben sana diyorum büyüteceksen söyle diye. Niye söylemiyorsun?
Tamam tamam. Bilerek yaptım. Vallahi bilerek yaptım. Arkadaşlar.
Zıplasana hadi. Hadi zıpla buradan.
Yok gelmiyor.
Aha seni orada bırakacağım.
<laughs> Neyse.
Gelme.
Şöyle hemen arkadaşlar eşyalarımızı katalım sandığımıza. Şimdi ne istemişti bize? Tarla mı istemişti? Aynen.
Hı hı.
Tarla yapalım. Şöyle. Fakir sende bayağı bir toprak vardı. Etrafı genişletmemiz lazım, gel.
Genişletiyorum. Buradan yapıyorum. Buradan yapıyorum. Gel.
Heh geliyorum, dur o zaman. Şöyle arkadaşlar.
La o.
Hop gidelim hemen.
Neyse. Bu kadar tarla yeter mi Sakar boyutu bu kadar olsa?
Ya bana ne diyorsun? Bebeğe diyeceğim.
Ya şuna bak.
Ben mi ya ben mi istiyorum?
Suyunuz yok, bir şeyiniz yok. Susuz tarla mı olur?
Su var bende yo. Su var bende, sen ne anlarsın?
Büyük bir tarla istiyorum fakir.
Aynen aynen.
Büyük olmazsa yeniden yaptırırım.
Çık. Tamam tamam ben sana büyük yapacağım.
Şöyle.
Hızlı olun lan.
Allah. Abi bu çok kötü bağırıyor. Bak ben bunu döverim ha. Şöyle aldım bunları. Ne eşyası lazımdı bize? Bir dakika, taştan eşya verdim ben kendime. Hiçbir şeyim yok benim ya. Şöyle hop tamam. Çubuktan bir kazma yaptım kendime. Hop kazmaları yaptım. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah, çalışsanıza.
Ben çalıştım, dinleniyorum valla.
Sakar. Ben Tarla yapıyorum.
He He, tarla yap fakir. Senin işin gücün var, benim de işim gücüm var. Sana yardıma geleceğim şimdi. Şöyle şöyle.
Bitti mi?
Geldim geldim.
Bitti. Oldu mu bu tarla?
Daha büyük istiyorum fakir. Bu ne böyle? Küçücük yapmışsın. Tam kendine benziyor.
Sen dayak istiyorsun bence.
Fakir bu ne ya harbiden? Oğlum bu kadar küçük yapılır mı?
Sakar o zaman sen yap. Vallahi emekli olurum ha.
Ya yürü fakir ya, Allah Allah.
Yapmazsan fakir aşağı atıp öldürür seni. Ya da Squid Game oyuna gidersin.
<laughs> Atın atın atın. Vallahi aşağı attım bunu. Hiçbir işe yaramıyor zaten.
Of fakir ya, of fakir hep senin yüzünden var ya. Yemin ederim bir işi başaramıyorsun ya. Sadece kırmayı biliyorsun.
Sus, seni de döverim sakar.
Sen neyi diyorsun lan sen? Allah Allah.
Atarım aşağı.
Şöyle hop, tamam arkadaşlar böyle yaptık. Abi şu tarlayı kırsana.
Kırma.
Allah güzel de biraz daha büyütelim şöyle.
Nasıl kırma?
Suyu da bak buradan verirsek hiçbir şey olmaz. İzle şimdi.
Şu suyu abi sen düzgün katsana. Fakir hiçbir şey yapmayı bilmiyor. Baksana ya nasıl yaptığına.
Dur dur dur.
Gel buraya ağzını burnunu kırarım ha.
Tamam bak böyle oldu, her yeri suluyor.
Gel lan buraya.
Gel buraya, gel buraya. Ağzını.
Gel lan buraya.
Hadi şunu halledin, hadi hadi.
Ağzını burnunu gel buraya.
Dayağını yedin mi?
Dur, ağzını burnunu kırarım.
Bak öleceğiniz şimdi, dur.
Gel buraya.
Durun dedim ikinize de.
Allah öldürüyor, öldürüyor.
Durun.
Heh.
Şu tarlayı yapsa da bak büyüttüm o kadar ya, hadi ya. Sizi bekliyor.
Tamam ya. Abi bekle ben biraz daha kırıyorum o zaman. O fakir yüzünden var ya, her şeyi yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam bu görev de bitti. Ek onları da ek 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 ek.
Noob fakir.
Hop.
Aferin aferin, böyle çalış adam ol. Tamam bitti bebek hanım. Bebek hanım bitti bitti, her şey bitti.
Ektim.
Hadi bizi serbest bırakın.
Tamamdır o zaman. Daha göreviniz bitmedi. Ben bitmedi demeden bitmez.
Oho sen de memnun edemiyoruz ya.
Ama ben sana saldıracağım şimdi, az kaldı.
Allah'ım yarabbim, ne zaman salacağız bizi, kaç görevimiz var ya?
Son göreviniz kaldı.
Heh.
Allah'ım yarabbim, bıktım sizden ya.
Bir görev daha çıkarırsan saldıracağım sana, haberin olsun.
Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız abi? Ne istiyor bizden, neler istiyoruz oğlum, yeter lan. Tarla yaptık, ev yaptık işte. Başka ne istiyorsun?
Bir de sizden tabii ki de ne istiyorum? Hayvanlara güzel bir barınak istiyorum. Büyük olacak.
Aynen öyle.
Aha, tamam bizim evde kalırlar. Bizim evde kalırlar.
Ben yaptım ben yaptım bak iki tane hayvana da barınak yaptım, görmüyor musunuz? Bak burada kalıyorlar.
Hayır, yapacaksınız.
Oho bir de bunlara yer yapacağız ya.
Abi hayvanlar bize lüks taşıyor, bu ne ya?
Şöyle yapalım, siz hayvanlarla kalın fakirle, ben de evde kalayım.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Sakar sen burada.
Abi kendi yerine al, hayvanlara verdim.
Gel gel gel, hayvan yeri yapacağız gel.
<laughs> Geliyorum abi, geliyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Bıktım artık ya. Dalga geçiyorlar arkadaşlar bizle. Vallahi bu Squid Game yaptılar.
Sen çit yap çit.
Tamam yapıyorum.
Çok konuşuyorsun, çit yap. Onca boş konuşuyor ya.
Bay Doktor sen de çok konuşuyorsun ama ha.
Tamam pekala. Ben görevleri yapmayacağım.
<laughs> Şöyle yapmayacağım. Şöyle hop hop hop, tamam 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 tamam. Abi genişlet oğlum. Allah benim bitti abi toprağım. Fakire çok var. Şimdi ne lazım bize? Çit lazımdı. Bayağı bir çit yapacağız arkadaşlar.
Var bende çit var.
<clears throat> Kaç tane var?
Aha, sana ne kadar lazım?
Bayağı lazım, bayağı lazım. Bende 24 tane oldu.
Kayıt. Aa!
Ulan fakir. <laughs>
<laughs> Fakir var ya, sümük gibi yere yapıştı.
Daha ayakta duramıyor, gelmiş bize kafa tutuyor ya.
Selam, ben girdim.
<laughs>
Hoş geldin.
Hadi çitle çevirin şuraları. Hadi hadi hadi.
Odun getiriyorum, odun getiriyorum. İçeride odun olması lazım.
Gerek yok, kapattım kapattım.
Hop tamam. Etrafını da yaptık. Buraya bir tane fence lazım. Fence'i de yapalım hemen. Hop şöyle arkadaşlar
Tavuğun bir tanesini soktum içeri. Şuraya kapı yap hemen. Heh.
Aa, dur dur yapıyorum.
Ben yaptım.
Böyle.
Yaptım ya manyak.
Ne yaptın?
Şu hayvanları içeri sokun ya.
Dur hayvanları içeri mi sokacağız, doğru. İşte bakalım geç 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 geç.
<laughs> Döverek değil, döverek değil.
Hayır. <laughs> Yürü lan yürü.
Tamam. Son inek kaldı, koyun kaldı.
Vurma fakir, vurma vurma.
Açtım kapıyı. Sok içeri. Heh.
Hey fakir, öldürüyorsun bak.
Ya sus seni döndürürüm ha, sinirlendim ha şimdi.
Sen kimi öldürüyorsun? Bak silahlarımı çıkarttırma bana ha.
Dur dur dur.
Bu çıkar lan, ne olacak lan?
Ne kaldı şimdi? Bir koyun, iki
Fakir buraya bak lan.
Hadi gel, ne oldu?
koyun, dört tane koyun kaldı.
Oğlum bak sana oyuna gönderirim ha.
Hadi hadi hadi.
Aha ben saldırıyorum bunlara, bak saldıracağım ha.
Saldırsana şuna fakir, Allah'ını seversen vur.
Dört tane koyun kaldı.
Aa, vur.
Hadi hadi hadi.
Yeter lan.
Ha?
Öyle hop.
Aha vurulmuyor.
Fakir.
Tamam. Üç tane koyun kaldı.
<laughs>
Şunu da sok.
Getir abi şunları da. Vallahi fakir saldırmayı denedi de vurulmuyor abi.
Hadi. Tamam. Tam iki tane kaldı.
Aha.
Tam iki tane kaldı.
Koş.
Sakar fakir gelin hadi. Hadi sıra sizde hadi.
Ne? <laughs> Aa, fakir yürü fakir.
Hadi sıra sizde. Hadi hadi yürüyün.
Fakir yürü hadi.
Ne ya?
Gir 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 hadi.
Geç bakayım önden Sakar.
Dur lan dur dur. Lan koyu kaldı.
Tamam sensin işte.
Dur bir tane daha var ya şurada. Nerede o?
O yok artık.
Aşağı baktı.
Çaktırma şşş, çaktırma.
Lan sus lan sus, yakalayacağız şimdi. Neyse umarım görevimiz bitmiştir abi ya. Vallahi bir olsun ya.
Tamamdır, görevleriniz bitti ama şimdi yarın bir daha göreviniz olacak. Artık burada kurtulamazsınız. Gidebilirsiniz gidin. <laughs>
Nasıl gidebilirseniz gidin lan.
Nasıl gideceğiz biz arkadaşlar?
Ya bunlar var ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Vallahi billahi bu sefer kafayı yediniz, bir saniye.
Aa fakir vuruyor fakir.
Gel lan.
Kardeşim sen de boşluğa uğurluyorum.
Aha bu gitti. Sen de aşağıya.
<laughs> Beni aşağı gönderirsiniz ama ben geri gelirim.
Ha? Ha gitti.
Tabii de be, aynen.
<laughs> Gelirsin gelirsin, aynen aynen.
Bakın şimdi buradan
Nasıl kurtulacağız?
Oh be.
kaç.
Abi nasıl kurtulacağız?
Nasıl kurtulacağız düşünüyor.
Abi nasıl kurtulacağız?
Nasıl kurtulacağız düşünüyor.
Yeniden geldi bu.
Öldü. <laughs> Tipe bak şunun, bayıldı.
<laughs> Arkadaşlar biz galiba buradan kurtulamayacağız.
Dur buldum.
Umarım. Heh.
Buldum. Seninle fakir balon yapıyordunuz.
Sakar.
Şu koyunlardan yün alalım.
Tut şunu.
Balon yapın.
Tut şunu.
Tamam.
Ya bununla olur mu fakir ya?
Tamam onlarla gideceğiz.
Bununla nereye kadar gideceğiz?
Gideriz.
Olmaz bu.
Gidemezsiniz oğlum, gidemezsiniz.
Bak şurada koyunumuz var.
Allah'ım ya.
Onana Allah geri geldi.
Arkadaşlar biz balon yapmaya çalışacağız. Görüşürüz. Biz gidiyoruz. Artık arkadaşlar kurtulmaya çalışacağız. Yapacak bir şey kalmadı çünkü görevleri yaptık. Bunlar bizi göndermiyor.
Geronimo.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol abi. Hadi gidelim, yukarı çıkalım. Yukarı, en yukarı çıkmamız lazım.
Vallahi ben de gidiyorum. Hadi bay bay.
Ha, bekle abi, beni bekle. Biraz daha yukarı çıkalım arkadaşlar.
Görüşürüz.
Allah.
Kaçılmazmış. Nah kaçılmaz.
Geliyorum ben de geliyorum. Arkadaşlar nereye gidebilirsek gideceğiz artık. Fakir bekle geldim. <laughs> Allah'ım bir yol var ne olursunuz.